Cihangir'e de tut. Zeynep Cihangir'e de tut.
Kaçıyor, kaçıyor.
<laughs> Ne yapıyorsun Zeynep Yaren?
Ya gidiyor, bitiyor. Bak gidiyor. Gidiyor, gidiyor, gidiyor.
Tamam. Kızım tamam tamam tamam. Buraya gel. Ne yapıyorsunuz? <laughs> Dur biraz da Cihangir yapsın dur. Ama bak ağlatma kardeşini ağlatmadan Zeynep Yaren. Ona da ver biraz. Hadi. Ama çok ağlıyor. Hadi. <laughs> Ama kardeşini neden ağlatıyorsun? Zeynep Yaren ne yapıyorsun? He? Temizlik mi yapıyorsun? Ama saçını neden öyle yapıyorsun? He? Zeynep Yaren. Anneciğim neden öyle yapıyorsun? Hadi koltuklarımızı süpür. Hadi çabuk çabuk misafirimiz gelecek bak. Bü- bütün işlerimiz duruyor hadi. Hadi bana yardım et çabuk. Çabuk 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 çabuk. Hadi anneciğim çabuk. Hızlı hızlı yap çabuk. Hadi.
Anne. Anne şöyle bize.
Bize kim geliyor? Misafir gelecek. Hızlı hızlı süpür. Çabuk koltukların altlarını da süpür. Zeynep Yaren hızlı ol.
Evet.
Bitti mi Zeynep Yaren?
Benim.
Hadi hızlı.
Ben de ben diyor.
Hızlı hızlı yap çabuk.
Sonra da işte bitti. Çok iyi. Anne kim geliyor bize?
Bize kim geliyor bil. Misafir gelecek. Bitti mi?
Bitmedi.
Hadi hızlı süpür o zaman, oynama. Hadi. Hadi bana yardım et. Zeynep hadi.
Bitmiyor.
Seni bekliyorum hadi. Zeynep Yaren. Anneciğim ne yapıyorsun? Zeynep. Cihangir'e tut bir de. Cihangir'e tut. <laughs>
Gidelim.
Cihangir.
Gidelim.
Cihangir'e tut, Cihangir'e. Hadi Cihangir'e tut. Cihangir'e tut bak, Cihangir'e tut.
Şöyle.
<laughs>